Audio Jungle.
Limon deposu olarak bilinen Erdemli'den e, merhabalar. E, evet, limon fidanları artık e, yetişti ve e, toprakla buluşma zamanı geldi. Şu anda Erdemli Limon Fidanı e, tesisindeyiz ve e, limon fidanı üreticileri de e, kargo yapıyorlar e, ve Türkiye'nin e, değişik bölgelerinde yetiştirilmek üzere e, gönderiyorlar. E, bu sene e, limon fidanlarında talep biraz arttı diyebiliriz. Tabii bunun nedeni nedir diye soracak olursanız da e, tabii ki koronavirüs. Evet, üreticiler koronavirüs nedeniyle limon fidanına olan talebin arttığını söylediler. Özellikle büyük şehirlerde nedir? İstanbul, İzmir, Ankara, İç Anadolu'daki bütün illeri hemen hemen gönderdiklerini söylüyorlar. Önceki yıla oranla çok büyük bir artış olduğunu taleplerde belirttiler. Evet, görüyorsunuz şu anda elimizde bir limon fidanı var ve bu limon fidanı Türkiye'nin hangi bölgesine gidecek bilemiyoruz. Ama o bölgede yetişip sahiplerine güzel güzel limon verecekleri de garanti diyebiliriz.
Erdemli'de sertifikalı fidan üretiyoruz. Ee, yaklaşık yirmi yıldır fidan üreticisiyim. Ee, şimdiye kadar Akdeniz bölgesindeki limon yetişen bölgelere satıyorduk ürettiğimiz fidanları. Bu koronavirüs nedeniyle büyük şehirlerden, başta İstanbul olmak üzere aşırı bir fidan talebi gelmeye başladı. Her gün e, bu talepleri karşılamak için kargoyla fidan gönderiyoruz. E, daha önce yılda elli veya yüz adet kargoyla fidan gönderirken şimdi ayda binleri geçer şekilde fidan göndermeye başladık. E, tanesini yirmi beş liradan gönderiyoruz. E, balkonda, salonda veya bakmak için e, alıyor yetiş. E, tabii gönderdiğimiz e, müşterilere e, gerek WhatsApp'tan gerek telefonla gübrelemesiyle ilgili, budamasıyla ilgili, bakımıyla ilgili e, bilgileri de veriyoruz.